Arkadaşlar bazı insanlar var böyle kendilerini çok böyle gizli zannediyorlar, tamam mı? Her şeyi yapıyorlar. Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Sinsi sinsi bir sürü iş çeviriyorlar arkandan. Zannediyorlar ki hani sen asla öğrenemeyeceksin. Ve yaptığı her şey de yanına kar kalacak zannediyor. Seni resmen salak yerine koyuyorlar böyle, hani nasıl derler? Ee, ha bilirsiniz o sinsi insanları ya. İş yerinde olsun, okulda olsun, aile içerisinde olsun. O tür insanlar çokça vardır yani. Bazen hani biliyorsun ne yaptığını, söylemiyorsun, tamam mı? Salağa atıyorsun. Bu da şey zannediyor. Hani tamam lan bunlar zaten salak anasını satayım, hiçbir şeyden haberleri olmayacak. Ben her şeyi yapmaya devam edeceğim böyle arkadan gizli gizli. Ya şöyle söyleyeyim. Herkes her şeyin farkında. Sadece ses etmiyor insanlar. Şey çıkmasın yani, hırgür çıkmasın diye bazen susuyor insanlar. Ama zamanı geldiği zaman onlar da konuşacaklardır illaki. Yani kendinizi çok akıllı zannetmeyin. Sizin ne bok olduğunuzun herkes farkında aslında. Herkes biliyor. Yalnız herkes salağa yatıyor. Uğraşmak istemiyor insanlar. O yüzden ses çıkarmıyor. Ama şansınızı fazla zorla-, zorladığınız zaman bu sefer ortaya ne çıkıyor biliyor musunuz? O farkında olan insanlar, aslında hırgür çıkmasını istemeyen insanlar, bir saatten sonra artık ne olacaksa olsun ya, kim kırılıyorsa, kim üzülüyorsa, kim paramparça oluyorsa olsun, farkında oldukları her şeyi dile getiriyorlar. Ve daha sonrasında olan ne oluyor biliyor musun? Bu adam diyor ki ya işte herkes bana kötü davranıyor. İşte ben iyi bir insanım. Bu sefer kıvırmaya başlıyor. Yanına arkadaş arıyor. Hani beni yanlış tanıdılar, yanlış anladılar diye kıvırmaya başlıyor. Arkadaşlar yapmayın. Sinsilikten kimseye fayda gelmez. Şeffaf olun ya, net olun insanlara karşı. Ha bir insanı sevmiyor olabilirsin bak. Bu dünyanın en doğal şeyi. Ama bunun arkasından sinsice işler çevireceğin anlamına gelmiyor.